Moment oldu. Aman dikkat. Gördün mü?
Hocam birazcık daha güç verseydim kıracaktı hocam.
<laughs> Biraz önce küçük çaplı pervanemiz ne yaptı?
Yüzümüze patlaması.
Hareket, hiç hareket vermedi. Ama çapı artırdık.
Evet hocam, son güçte vurdu.
Ciddi bir şekilde sehim yaptı. Ee, çubuğumuz şu hareketi yaptırdık. Bunu tabii ölçmek için metre de kullanabiliriz. Arkaya bir platform koyup ee, bir metre gibi bir şey koyup oradaki hareketi de görebiliriz. Farklı yöntemleri var ama amaç gözle görülebilir şekilde aşağı indirdi. Bunu görmekti. E, deneyimiz başarılı bir şekilde bitti. Yani itki kuvveti hem devirle hem de e, pervane çapıyla doğru orantılı olduğunu görmüş olduk.